Herkese merhaba. İhracat Haber Merkezi programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızın konuğu İhracatı Geliştirme Merkezi Genel Müdürü Sayın Murat Işık. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun.
Sizi biz tanıyoruz ama kısaca seyircilerimiz için sizi tanıyabilirsek.
Ben Murat Işık, İGM İhracatı Geliştirme Merkezi'ndeki tüm ihracat için çalışan arkadaşların kaptanı olarak buradayım.
Ne güzel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sıcağı sıcağına o zaman gündem konumuza geçiyorum. 5448 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı yayınlandı 20 Nisan 2022 tarihinde. Hizmet ihracatının tanımlandırılması, sınıflandırılması ve desteklenmesine ilişkin bu karar nedir? Bizim için kısaca yorumlar mısınız lütfen?
Kesinlikle bu karar hizmet ihracatında ve ihracat dünyasında devrim niteliğinde bir karar.
Hı hı.
Artık 20 Nisan'ı ve 5448 sayılı kararı 2023 hatta 2053 vizyonu için bir başlangıç olarak görebiliriz. Devletimiz hizmet ihracatı ile ilgili yeni sektörleri belirledi. Uzun zamandır 2011'den beri uygulanan 2015'e 8 ile belli bir aşamaya gelen kararları da yürürlükten kaldırarak ülkemizdeki hizmet sektörüne yeni bir vizyon, yeni bir rota çizdi.
Çok güzel. O zaman 5448 sayılı bu karar devrim niteliğinde bir karar olarak görebiliriz. Peki bu kararda değişen yeni ve değişen ne var?
Bundan önce hizmet ihracatı ile ilgili sektörler daha kısıtlıydı.
Hı hı.
Öncelikle çok uzun süredir beklediğimiz gayrimenkul ve yabancılara konut satışı artık ihracat kapsamına alındı.
Hı hı.
Dizi, film ve oyun yapımı ile ilgili süreçler daha genişletildi. Fuarcılık, lojistik ve buna bağlı diğer sektörler, kamu için yapılanlar, hukuk, yönetim danışmanlığı gibi çeşitli alanlarda Türkiye'nin özellikle çok uzmanlaştığı ve geliştiği alanlarda verdiği hizmetlerde ihracat kabul edildi. Artık İGM yurt dışında daha önce başladığı ihracatı öğretme ve ihracat danışmanlığı konusunda yine sağlık turizmini sadece Türkiye'de değil yurt dışında verdiği danışmanlıklarda ihracat olacak ve buradan da müjdeli bir haber vereyim. İlk yönetim danışmanlığı ihracat faturamızı da İsviçre'ye keserek bu alanda da ilki yapmış olduk.
Aa, çok güzel, tebrik ediyoruz sizi.
Sağ olun.
Peki bu hizmet ihracatında Türkiye'nin potansiyeli nedir bu konuda?
Şimdi hizmet ihracatı denirken 2015'e 8'de en çok konuşulan şey sağlık turizmiydi, eğitim ihracatıydı, dizi ve film yapımıydı.
Hı hı.
Burada da zaten ciddi bir potansiyelimiz vardı ama henüz sektör Türkiye'de yeni olduğu için yeterince desteklenme ve yöntemlerine sahip değildik. Ama çok daha önemli bir sektör, gayrimenkul ve yabancılara konut satışı diye nitelendirildiğimiz alanda en küçük ihracatın 400 bin dolar nispetinde olacağını düşünürsek yaklaşık 25-30 milyar dolarlık yeni bir ihracat havuzumuz var. Eğitim ihracatına üniversitelerin dışındaki bakanlıkça onaylanmış Eğitim kurumlarında eklediğimizde 150 bin olan yabancı öğrenci sayısı 300 bin nispetinde bir potansiyeli barındırıyor. Dizi film yapımıyla ilgili alan, oyun, Metaverse evreninin eklenmesi, animasyonları da eklediğinizde başka bir ekonomi doğuruyor. Fuarla ilgili, organizasyonla ilgili destekler Türkiye'nin zaten çok iyi olduğu fuarcılık alanındaki ihracatı ve Türkiye'de yapılan fuarların ihracat kapsamına alınmasını sağladı.
Hı hı.
Yani dikkat ettiyseniz saymakla bitiremiyorum.
Bitirim, evet, evet.
Yönetim danışmanlığı var, hukuki danışmanlıklar var, buna bağlı başka hizmet alanları da var ve en önemlisi çok uzun süredir beklediğimiz emtia ihracatının da ihtiyacı olan yurt dışı lojistik merkezlerin kurulması ile ilgili destekler ciddi anlamda Türkiye'nin önünü açacak.
Hı hı.
Özellikle dijital evrendeki reklam destekleri ve istihdam destekleriyle de sektör insan kaynağı alanındaki sorununu çözecek.
Peki bu kararla hizmet ihracatı vizyonu ve geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şöyle düşünün, bundan önce 5 milyar dolar, 10 milyar dolarları konuşuyorduk ve Türkiye'nin toplam ihracatı 225 milyar dolarken bunun içindeki hizmet ihracat havuzu sadece özellikle de Türk Hava Yolları gibi ulaştırmayla ilgili sektörlerden dolayı bir yekün tutuyordu.
Hı hı.
Totale baktığınız zaman şu anki ihracatımıza yakın bir ihracatı, yani 100 milyar dolarlık bir ihracatı artık hizmet sektöründe düşünebiliriz.
Peki bu karar ile ilgili siz İGEME olarak neler yapmayı düşünüyorsunuz? Neler yapacaksınız?
Şimdi biz 20 Nisan gecesi bu karar yayınlandığından beri hiç durmadan arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Önce bu yönetmelikle ilgili yapılan çalışmaları zaten takip ediyorduk.
Güzel. Hı hı.
Bununla ilgili çalışmalarımız vardı. Gayrimenkul ihracatı ile ilgili hem sektördeki sivil toplum kuruluşlarıyla hem paydaşlarla yıllardır bu alandaki yenilikleri bekliyorduk. Bununla ilgili teşvikler başlar başlamaz zaten danışmanlık hizmetimizi direkt olarak sunduk sektöre, ama bundan çok daha önemlisi gayrimenkul, eğitim, dizi film yapımı ve diğer yönetim danışmanlığı gibi alanlardaki arkadaşlarımıza da danışmanlık, eğitim hizmetleri vereceğiz. Ama en önemlisi çok uzun süredir beklediğimiz ürün yerleştirme desteğinin de devreye alınmasıyla birlikte çok ciddi projeleri hayata geçireceğiz.
Peki Murat Bey, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.